Son revizyonlu hali bu mudur yani Hakkı?
Budur Şenol Bey. Sabah Zehra ile kaseti yolladım. Haberi gelir birazdan.
Vedat'la niye göndermedin?
Uğur denedim. Belki Vedat hayırsızından olmuyordur diye totem yaptım.
Hadi inşallah. Ümit var mı peki?
Ümit var. Ümit fakirin ekmeği Şenol Bey. Ümit her zaman var.
Vallahi Hakkı tak şak gibi ilişkimiz var. Tak diye soruyorum, şak diye cevap veriyorsun. Helal olsun ama.
Ne aması? Ama yok. Ama mama yok. Ama. Ne istiyorlarsa yaptık. Daha ne canım? Allah Allah. Onların da bir istediği ötekini tutmuyor.
Doğru söylüyorsun ama bundan sonra da olması lazım o zaman değil mi?
Olacak. Olacak bu sefer. Ya hayatın anlamını çözüp kanala yollamadık ki. Alt tarafı bir dizi. Olsun artık.
Doğru söylüyorsun da bak oyuncular da gelmedi revizyona. Eskiden hepsi merak eder toparlaşır gelirlerdi buraya.
Evet. Merak da etmiyorlar artık. E tabii hevesleri kırıldı bir kere. Olmuyor. Onlarla olmuyor Şenol Bey. Ne yapsalar olmuyor. Ne inat ama. Hiç vazgeçmiyorlar. Helal olsun vallahi.
Bana bak. Filmlerde hani bütün umutlar tükenmişken hep güzel şeyler olur ya Hakkı.
Nasıl yani?
Film olsa bu ya da dizi. Böyle devamlı merakla haber beklesek ama o güzel haber gelmese hiç. Hep o beklenmedik zamanlarda gelir ya o güzel haber. Yani hiç umut yokken, merak bile etmezken gelmez mi o güzel haber?
Nasıl yani?
Niye anlamadın? Hakkı durumumuzdan bahsediyorum. Bütün uğulu üğlü şeyleri bünyemizde barındırıyoruz. Uğur, umut. Neydi lan öbürü?
Ümit.
Ümit. Hani revizyon bekliyoruz ya yine yeni yeniden. Lan Zehra'nın ayak sesleri mi lan o? Fıtı fıtı. Ne oldu kız?
Çok beğenmişler.
Evet.
Alem budur.
Ama öncelikle çok beğenmişler.
Kalk kalk kalk, içim kıyılıyor benim, içim kıyılıyor. Ben bunu duydum daha önce ya.
Birkaç önerileri varmış ama.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar